Geldik arkadaşlar. Heh, servis de getirdi bizi. Okulumuza gideyim.
Oh. Evet, hadi arkadaşlar. Oley, çok güzel bir gün bizi bekliyor.
Aa, nay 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 nay. Aa, arkadaşlar okul niye sessiz böyle?
Aa, ilk dersimiz matematik ya, o yüzdendir. Biz biraz erken geldik. Hadi sınıfa gidelim, hadi hadi.
Sınıfa mı gideyim? Tamam.
Evet.
Nay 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 nay. Oh. Hani kimse gelmiyor.
Oh, bu ne?
Ana! Bu ne?
Hepiniz hoş geldiniz dersime çocuklar. Ben Mavi Tavşan. Yeni öğretmeninizim.
Ne? Aa, ama
Evet, bundan sonra senenin sonuna kadar matematik derslerinizi ve geriye kalan bütün derslerinize ben gireceğim.
Oyamaz.
nasıl ama bütün derslere nasıl girersin ki?
Ben çünkü çok bilgiliyim. Üniversite okudum altı tane.
Öyle mi? Eh, ya ama niye tavşansın sen?
Bunun bir önemi yok. Geç yerine. Matematik dersimiz başlıyor. Hadi.
Ay ya, çok kızgın bir öğretmen bu.
E, Çok kızgın ya, evet.
Ben Benim yetiştirdiğim öğrenciler Oxford'da okuyor. Ondan dolayı yanımda gerizekalı öğrencileri sevmem. Herkes akıllı olacak. Anladınız mı beni?
A anne, anladık öğretmenim, anladık.
E, Tamam öğretmenim.
Hmm, evet güzel çocuklar. Şimdi ilk soruyu sormak için şuradan numaranıza bakayım. bin üç yüz elli üç. Ahmet, çık tahtaya.
Ah hocam.
Efendim?
Hocam ben sizden korkuyorum ya. Bu ne?
Bizden korkuyorsun demek ha? <laughs> Saçmalama. İyi dinle. iki artı iki kaç eder?
Evet.
Yanlış. O...
Nasıl ya?
Yanlış. Sen öğretmenden daha mı iyi bileceksin? Geç yerine.
Hocam ayıp ediyorsunuz ya.
Ne konuşuyorsun lan oradan? He?
Hocam ben demedim, pratik dedi.
Sen mi dedin lan?
Hayır öğretmenim, ben bir şey demedim. Ahmet niye yaşıyorsun?
Lan gözlük. O gözlüklerini alıp ağzına sokarım senin.
Hocam pardon hocam.
Evet. Sus lan! <clears throat> Evet çocuklar, ciddiyetimize devam edelim. Bütün senemizi birlikte geçireceğimiz için birbirimize daha çok alışmamız lazım. Sıradaki numaramız yüz yedi Kübra.
E, efendim öğretmenim, benim.
Gel bakalım. Matematikten bir soru soracağım sana.
Eyvah eyvah. Pratik kopyalayı çok korkuyorum.
Tamam, ben uzaktan söyleyeyim sana.
Tamam. Efendim öğretmenim, dinliyorum.
İyi dinle beni. altı çarpı sıfır kaçtır?
Ha, altı çarpı sıfır, altı çarpı sıfır, altı çarpı... Pratik kaç yapar?
Sıfır sıfır sıfır.
altı çarpı sıfır.
Sıfır.
Altmış, altmış yapar.
Yonya ne yaptın?
altmış mı yapar? Emin misin?
Ee, e, eminim pratik öyle dedi galiba, öyle duydum.
Sıfır sıfır.
Hmm, pratik s- s- sen mi söyledin pratik altmış yapar diye?
Yok yok öğretmenim söylemedim.
Hayır öğretmenim, ben bir şey söylemedim.
Hmm, anladım ben. Tamam. Ee, son cevabın nedir peki?
Ee, sıfır yapar öğretmenim, sıfır.
Yanlış! Geç yerine! Ne kadar tembel çocuklar bunlar.
Ah!
Geç yerine.
Anne!
Aya, korkudan öleceğim.
Şunlara bak. Gözlerine baksak ışıl ışıl parlıyor. Ama hiçbiriniz bir şey bilmiyor. Ne biçim yer lan burası? Her neyse sıradaki gelsin bakalım. Neymiş? sıfır sekiz İkra.
Ana, korkunç.
İkra.
Efendim öğretmenim.
Hmm. Senin yaşın kaç bakalım?
Ee, yedi öğretmenim.
Tamam. Senin yaşının toplamı Ahmet'in yaşının toplamı eşittir kaç eder?
Öğretmenim ben Ahmet'in yaşını bilmiyorum ki.
O da seninle aynı yaşıttadır işte. Ne olacak?
He, he, e, e, öğretmenim e, o zaman e, şey e, on dört öğretmenim.
Yanlış! Neden bu sınıf böyle? Geç yerine!
Aya, korkudan öleceğim ben.
Ah!
<laughs>
Küçük bir ara vereceğim. Geri dönüşte İngilizce dersiyle devam edeceğim. Eğer ki o dersten de sıfır alırsanız kafanızı sıraya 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 vururum. Haberiniz olsun ha. Anladınız mı beni?
Anladık öğretmenim, anladık. <laughs>
Hmm. Sevindim çocuklar. Hadi yavaştan tatile, yani teneffüsünüze çıkabilirsiniz.
Allah, Kübra bu nasıl bir şey ya?
Ay. Çok korkunç, çok sinirli. Pratik bu bizi mahvedecek, mahvedecek. Ne yapsak ki? Okuldan mı kaçsak acaba?
Okuldan kaçar, kaçarsak annemiz kızar. Ne oldu bizim öğretmenliğimize?
Of ya.
Müdür nerede?
Evet, bütün okulu ele geçirmiş gibi. Ay, teneffüs yapalım hadi bari şimdilik. Gidip kantinde yemek yiyelim hadi.
Gel gel. Ben gizlice müdürün odasına bakacağım.
Hadi arkadaşlar.
Evet.
Ah, no.
Teneffüs bitti.
Aa,
Ana!
Sınıflara.
çabuk.
Geç geç.
Nasıl bitti?
Hayır.
Hala.
Sınıfa çabuk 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 oturun. Evet çocuklar merhabalar. Ee, Ben İngilizce öğretmeniniz Mavi Tavşan. Bu sene benimle birlikte harika bir şekilde tabii ki de hepiniz İngilizceyi öğreneceksiniz. Hepinizin keyfi yerinde değil mi?
Ee, evet öğretmenim.
Ee, e, evet öğretmenim, yerinde.
Evet çocuklar, şimdi ilk olarak bu dersimizde İngilizce bir şekilde renkleri sayacağız. Hepinizin daha önceki öğretmeninin öğrettiğini duymuştum renkleri. İlk olarak evet Doracığım gel tahtaya.
Geleyim öğretmenim, ben biliyorum İngilizce zaten.
Bana yeşil de İngilizce.
Green.
Green mi? Green ne be?
Hı hı.
Green işte.
Yanlış, red olacaktı.
Nasıl ya?
E,
Ben biliyorum ama öğretmenim.
sen öğretmenle e, burada aşık atmaya mı çalışıyorsun yavrum?
Hayır ama bizim öğretmenimiz öyle öğretti.
Yavrum sizin öğretmeniniz tam iyi öğretememiş bence. Sen bir daha anla a- hı- hı, anladın sen ne yapmaya çalıştığımı.
Anladım hocam. Yetmiş.
Tamam geç. Geç lan yerine. Ee, Ahmet gelsin. Gel. Gel lan tahtaya.
Hocam.
Heh.
Allah'tan bana hiç soru sormuyor. Paçayı yırttım ben. <laughs>
Ahmet. Pratiğin üstündeki renk ne?
Hocam o mor.
Lan oğlum sen daha bu rengin Türkçesini bilmiyorsun lan. Bu mavi mavi. Mavi de İngilizce.
Nasıl hocam?
E, Ahmet Ahmet blue blue.
Ha blue blue.
Hmm, yanlış. Yellow olacaktı. Geç lan yerine. Ya bu ne kadar tembel bir sınıf ya.
Nasıl hocam?
Geç yerine geç. Evet pratik gelsin.
Allah bana geldi ya. <laughs> Geldim öğretmenim.
Pratik daha demin bol bol yırttın sen. Söyle bakalım yeşilin İngilizcesi ne?
E, Green öğretmenim.
Hadi onu bilemedin. Bir soru daha sorayım sana.
Ne?
Kırmızının İngilizcesi ne?
Red, red öğretmenim.
Reddediyorum seni.
Ana.
Geç yerine.
Ana. <laughs>
Ne biçim çocuksun ya sen? Hiçbir şey öğrenememişsiniz lan.
Ama öğretmenim herkes doğru cevap verdi. Siz neden bize yanlış diyorsunuz? Hep bildiğimiz şeyleri doğru dedik.
Sen öğretmeninle burada aşık mı atmaya çalışıyorsun ha? Ben altı tane üniversite okudum, üniversite. Sen beni zurna mı sandın burada?
Aa, hayır öğretmenim hayır.
Ana. Bak.
Son bir kişiye soru soracağım. Eğer ki bu soruya doğru cevap veremezseniz size tuvalet temizleme cezası vereceğim.
Ana tuvalet mi temizleyeceğiz?
Evet. En iyi İngilizcesi olan kimse çocuklar tahtaya gelsin. Çünkü çok zor bir soru soracağım.
Doya, Doya sen çık, sen çık Doya.
Tamam çıkıyorum. Hı
Evet. Demek senin en iyiydi İngilizcen ha? <chuckles> Buna neticemle gülüyorum şu an.
hı.
<chuckles> Çünkü senin İngilizcen berbat.
Niye ki?
Her neyse. Bana şöyle de İngilizce. Benim adım Dora.
My name is Doya.
Yanlış! My name is Dora değil.
Ana.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Geç yerine.
Nasıl bilmiyorum ya.
Cezalısınız. Hepiniz tuvalet temizlemeye yürüyün lan.
Nasıl?
Ö- öğretmenim ama
Yürüyün.
Hayır.
doğruyu söyledi. <laughs>
Konuşma lan sen. Yürüyün lan.
Tuvalet.
Şşt, lan renkleri bilmeyen. Sen de gel.
Ana tuvalet temizliyoruz arkadaşlar. <laughs>
Gelin buraya osuruklu çocuklar, pislikler. Gelin.
Ana.
<laughs>
Şöyle yapacağız. Kızlar erkeklerin tuvaletini, erkekler de kızların tuvaletini temizleyecek. Yürüyün lan!
Ay neden öğretmenim ya?
Ana.
Neden ya? Temizlemek istemiyoruz.
<laughs>
Çünkü temizlerseniz belki İngilizce öğrenirsiniz. Bakın burada boys yazıyor, burada girls yazıyor. Anladın? He?
<laughs>
Hadi, hadi, hadi. Sonra son imtihanımı yapacağım size. İmtihanımı geçerseniz ona göre karar vereceğim hakkınızda okur musunuz, okuyamaz mısınız diye.
Ya arkadaşlar ne yapacağız biz bununla? Bu okuldan kaçarım gideyim.
Pratik. Bir şeyler yapmalıyız. Bu çok kötü bir öğretmen. Çok korkunç.
Evet. Bence hemen hızlı bir şekilde kapıdan kaçıp gideyim. Tamam mı? Hazır mısınız?
Ah, tamam hazırız. Hadi kaçalım arkadaşlar.
Hadi çabuk çabuk.
Hadi hadi kaçın kızlar erkekler hadi.
Gelin. Oh, ortalıkta yok. Çabuk çabuk.
Koşun koşun okulun kapısına koşun.
Oh ne güzel kaçacağız şimdi.
Oo, nereden kaçmaya çalışıyordunuz bakayım?
Ana! <laughs>
Yaramazlar. Benden kimse kaçamaz lan. Kaçamaz. Mavi tavşan öğretmeninizden hiçbiriniz kaçmayacaksınız. Çabuk tuvalete gidin ve temizleyin hemen.
Ana
Hadi.
Lütfen öğretmenim.
tamam tamam öğretmenim tamam.
<laughs>
Yürü.
Ana ana ana. Çabuk temizleyelim. Arkadaşlar her tarafı tertemiz yaptık. Artık e, herhalde kızmaz.
Yani umarım.
E, tavşan öğretmenim.
Hmm.
E, her şeyi temizledik, tertemiz yaptık.
Güzel güzel, bir kontrol edelim bakalım. Kalın burada. Hmm. Güzel olmuş. Aferin. Şuna da bakayım. Güzel güzel.
Ah beğendi.
Şimdi çocuklar, sizinle birlikte spor dersinizin öğretmeni de yine ben olduğum için beden öğretmeni. Sizlerle birlikte basketbol nasıl oynanır, çemberden nasıl geçirilir, geçirince kaç puan alınır onları öğreteceğim. Herkes on dakika aradan sonra spor salonunda olsun.
Ta- tamam oh be.
Tamam.
Biraz nefes alabiliriz.
Ha, süre doldu, çabuk!
Ana ne çabuk.
Çabuk be.
<laughs> Bu tavşan bizi öldürecek galiba. <laughs>
Evet. Öf.
Tek sıraya geç, tek sıraya geç. Geç şöyle.
Tamam öğretmenim.
Yan yana geçin şöyle.
Tamam. Tek sıra.
Hepinizi ip gibi göreceğim.
Tek sıra.
Heh.
Arkadaşlar hepiniz arkama geçin. <laughs>
Şimdi çocuklar, bunun adı basket topudur. Bu yere sektirdiğiniz zaman seker. Tekrardan elinize geri gelir. Bunu çemberden geçirdiğiniz zaman şu üçlük çizgisinin içinden attığınız zaman iki puan kazanırsınız. Üçlük çizgisinin dışından atarsanız üç puan kazanırsınız. Tamam mı? Bunu elinize alıp böyle patır patır koşamazsınız. Yoksa steps dediğimiz şey olur. Her neyse, bunlar çok detaylı şeyler. Siz de anlayamayacağınız için o kadar önemli değil. Şimdi çocuklar, size vereceğim topla üçlük atış yapacaksınız. Eğer ki potadan geçirirseniz benim gibi hepiniz burada kalacaksınız. Tekrar okumaya devam edeceksiniz. Eğer ki geçiremezseniz hepinizi hapishaneye atacağım.
Ne hapishane mi? Biz evimize gitmek istiyoruz. Saat de yaklaştı öğretmenim. Annem babam merak eder artık.
Öyle bir şey yok. Aptallar hapse düşer.
Ana.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Hadi herkes eline birer top alsın.
Ay, tamam anayım.
Tamam.
Azıcık çalışabilirsiniz.
Şuradan alalım.
Atış yapabilirsiniz biraz.
Aydım.
Eğer ki bir atışı kaçırırsanız yaktım çıranızı.
Ana yapamıyorum da. Hiç basket oynamadım ki.
Olmuyor öğretmenim.
Hop, güzel. Aferin. Aferin Dora.
Atıyorum. Atıyorum. Olmuyor. <laughs>
Süpersin İkra, devam et. At at Ahmet at. Çalış. Heh. Pratik, bu ne biçim oynama?
Oynuyorum öğretmenim. Çok güzel değil mi?
Ha, çok güzel. Ha, çok güzel. Evet, artık günün son atışıyla geldik. Herkes sıraya dizilsin bakalım.
Tamam.
Evet, bu basket potalarınıza güzelce basketlerinizi atmanız gerekiyor çocuklar. Eğer ki atamazsanız yaktım çıranızı. Evet, bu potaya atacağız hep birlikte. Hep birlikte dedim, sırayla atacaksınız. İlk olarak Dora gelsin.
Geldim öğretmenim.
At bakalım.
Açıyorum.
Hı hı.
Ay korkuyorum ya.
Atamazsan hapishane.
Ay atamadım ya.
Ay ya doya.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Atamadım.
Doracığım sen şurada ağla bakalım.
Niye hocam ya?
Ağlayabilirsin şurada.
Ben eve gitmek istiyorum.
Çünkü sen hapishaneye gideceksin. Hapishanede yıllarını vereceksin. <laughs> Evet, sıradaki gelsin. İkra sen gel.
Tamam öğretmenim.
İkra at bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayal atamadı.
Evet. Olmadı İkra. Sen de hapishaneye düştün.
Allah. Herkes hapise gidiyor.
Şimdi anneme söyleyeceğim.
<laughs> Her neyse sonra konuşuruz sen de. Evet, sırada pratik atsın bakalım.
Ay bana geldi ya. Buradan mı atıyorum öğretmenim?
Dur dur, sen bir sonrakinde at. Kübra atsın.
Ay ay.
Ben, ben mi öğretmenim? Ah, ay top kaçtı. Bir daha atayım öğretmenim. Ah, ah, yanlış oldu öğretmenim, özür dileyim.
Bitti bitti bitti. Geç lan yerine. Geç. Seni de hapishaneye atacağız. Ağla orada, yürü.
<laughs>
Evet. Pratik. Hazır mısın?
Hazırım öğretmenim. Buraya mı atacağım?
Hadi bak. At bakalım.
Atıyorum öğretmenim.
Bana attın lan.
Anne kaz, kazayla oldu.
Düzgün at.
Heh, attım.
Geç lan oraya, hapishaneye düştün sen de. Yürü.
Anne hapise mi düştüm?
Evet. Şimdi hepinize son bir şans vereceğim.
Ay.
Eğer ki Ahmet bu topu delikten geçirirse hepiniz okulunuza devam edeceksiniz. Ama geçiremezse hepiniz hapishaneye gideceksiniz. <laughs> Evet, at lan. At.
Ya Ahmet lütfen.
Hocam.
Hocam bu kadar sorumluluk bana fazla.
Vallahi bilmiyorum artık. Sen kendin karar ver. Hadi at. At. <laughs> Atamadı.
Hocam bu hocam attım attım siz yanlış gördünüz bakın.
Atamadı. Ne var lan? Ağzını burnunu kırarım lan. Kör müyüm lan ben? Bir tane gözüm oyuk diye. Hepiniz çabuk. Okulun girişine yürüyün.
Ne oldu?
Nereye ki?
Gelin.
Evimize mi gidiyoruz öğretmenim?
Gelin gelin eve götürüyorum gelin.
Eve gidiyoruz eve eve. Ha, yaşasın oley.
Aa, eve gidiyormuşuz. Çok güzel. Oh be, kurtulduk bugün. Hemen anneme babama söyleyeceğim.
Atlayın okul servisine.
<laughs>
Anam.
Hmm, selam da söylersin. Geç arabaya geç.
A arabayı, arabaya,
Geç lan.
Geçtik.
tamam arabayla geçeceğiz tamam.
Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar evimize gidiyoruz, ah be şükür.
Evet ya, kurtulacağız şimdi.
Oh be.
Öğretmenim yanlış yerden götürüyorsun galiba.
Evet, neye gidiyoruz öğretmenim?
<chuckles> Sessizlik.
Acaba neye götürüyor bu bizi?
Nereye gidiyoruz ya? Galiba farklı bir yere gidiyoruz.
Bilmiyorum ki. Kübra bu, bu başka bir yere götürüyor bizi.
Aa, bu yaşı neresi be? Çok korkunç gözüküyor.
Ana, ah, araba devriliyor.
<chuckles> İnin. İnin.
Tamam indik öğretmenim.
Ne, niye geldik böyle biz?
Beni takip edin. Nerede bir tane daha vardı ha? Gelin hepiniz burada.
Geldik. Ben burayı ilk kez görüyorum.
Geçti.
Burası ne?
Ben de.
Geç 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 geç.
Ana, elinde silah var.
Geç. Geç içeri.
Tamam. Hii.
Geç.
Allah, hapishane burası.
Geçin içeri geçin yürü. Hepiniz şuraya altı numaraya girin.
Tamam ana.
Sen de gir lan. <laughs> En sonunda yıllarca çabaladığım şeyi en sonunda, en sonunda başarabildim.
Ne yapıyorsun sen? Sen kötüsün, çok kötü birisin.
<chuckles> Ben aslında sizin öğretmeniniz bile değildim ki. Bütün okuldaki öğretmenlerinizi yakalayıp bu hapishanenin içerisine soktum. Daha sonra öğretmenlerinizin hepsini burada çürümeye bıraktım. <laughs> Diğer, diğer Brookhaven'da yaşayan vatandaşlar gibi sıra siz çürüyeceksiniz. Artık başkanlık ofisine gidip o koltuğa rahat rahat oturup Brookhaven'ın efendisi olabilirim. <laughs> Size de iyi çürümeler pislikler. <chuckles>
Arkadaşlar bizi kötü tavşan hapise attı. Biz burada mı kalacağız?
<laughs> Ee, kaçamıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ben zombi tavşan. Artık Brookhaven'ın tamamı bana ait. <laughs> Artık zombilerin şafağı başlayacak.